Kişi bizden çok güçlü de olabilir. İttirebilirsin. Vücut ister istemez bir tepki verecek değil mi? Biz burada şunu yapmıyoruz. İttirdiğinde karşı tepkiye geçmiyoruz. İttir, boşa alıp geri saldırıyoruz. Tamam mı? Mantık. Ya da kişi mesela şu çok meşhurdur insan kapatıp yürümesi mesela. Burada yapabilirsin. Burada bütün vücut açısı değişir. Hangi kol üstte kalırsa o çıkış yapar. <laughs> Ya da örneğin tam tersinde aşağıdan tutarak da bastırmış olur. Hangi kol üstte şu an sol ya da atıyorum burada sağ üst. Hangisi üstteyse onun dirseği harekete geçer. Abi bizim burada prensibimiz şu. Bu tutma olayı ben çok videosunu çektim. Tamam mı? Çok anlattım. Özellikle verdiğim hareket tutulma olayı çok yaşanan bir olay. Tamam mı? Şu vardır insanlar tartışırken indirme. Bu çok yapılan bir hareket. Bazı insanlar şunu diyor. Mesela Mike Tyson'ın çok meşhur bir sözü var. Bir tane spiker böyle yapıyor. Beni bileklerimden tutsana falan yapıyor. Böyle çıkıyor, böyle yapıyor. Ama ben diyor kavga ederken seni böyle tutmam ki diyor. <laughs> Tamam mı? Şimdi ben de tutmam böyle ama o Mike Tyson tutmaz. Çünkü tutmayı değil yumruk atmayı biliyor. Şimdi onun açısından bakarsan dediği doğru ama sokakta öyle bir şey yok. Ama sokakta tutma, itme, boğaz sıkma bunlar hep meyildir. Yakalama meyili çoktur. O yüzden buradan başlayıp sonra yumruklara geçeriz. Tutulmalarda yani uzuvlarını, kollarını tutulmalarda dirsek çok fix kullandığımız bir şeydir. Açıp kafa atmak istediğinde beni buraya yönlendirdiği için dirseğimi alttan atıyorum ama hep dirsek atıyorum farkındaysan. Şunu hiç yapmıyoruz. Sıkı tut. Beni bırak. Bırak yok. Bu yok. Hiç gerek yok. Çünkü senden güçlüyse zaten itip çekmeyle çıkamazsın. Güreşirsin. Sadece boğuşursun. Kural şu. İtmiyoruz, çekmiyoruz. Merkezdeyiz. Tamam mı? O bizi itebilir. İttiğinde boşa alıyoruz.
Baba, ben arkamızdan geçeyim.
İt. Hemen kollarımı bırakıp boşa alıyorum. Boşa almakla beraber dirseğimi atıyorum. İsterseniz bırakmış oluyorum. Tamam mı? Ama önce durağan yapalım. Bunu bırak. Bak burada yakın markaj alabilirsin paşa bunu. Çekmiyorum, itmiyorum. Tam buradayım bak. Sadece dirseğimle dirseğine vuruyorum. Şu merkezden çıkmamam lazım. Yani şu hattasın. Sıkı tut. Bak bu hattasın. Şu yani bu dirseği atarken çoğu insan şu hatayı yapıyor. Ki burayı adam burada. Adama arkana dönersen dayağı yersin. Yani bunu yaptın, iş bitti. Dolayısıyla buradayım. Ve bütün saldırıları buraya yapıyorum. O yüzden her şeyimle buraya odaklanmam lazım. Tamam mı? Mevzu burada dirseği kolu böyle savurup çıkmak. Mevzu çıkmak değil aslında. Mevzu sadece Doğru merkeze saldırıya gidebilmek. Yoksa çıkmanın başka yöntemleri. Biraz güçlüsündür. Yaparsın, çıkmanın bir anlamı yok yani. Anladın mı? Mevzu doğru yapabilmek bu hareketi. Hep merkez. Tamam, hep buradasın bak. Ve şunu yapma. Sıkı tut. Bunu böyle çekme. Bak geldim. Bırakma. Yukarı kaldırma. Bak hala çıkmadı. O kadar basmama rağmen sıkı tut. Bak. Hala çıkmadı. Ha çıkabilir. Gayret biraz çekerim çıkar ama gene dönmüş oluyor. Buradayım bak. Tam olarak bu. Bak bir daha. Çok aban. Hiçbir şey fark etmez. Sağda ama. Çok kaslı iri yarı bir adamla da deneyebilirsin. Çok denedim yani. Çok kurs yönetmeni. Hiç anlamıyorum. Çünkü herkesin şimdi sıkma kuvveti koldan değil bilekten başlar. Bilek sıkarken bileğin devreye girer. İlk istediğin kadar sık. Asıldığında kollar devreye girer. Tamam mı? İstediği kadar asılsın yani komple. Sıksın. Burada herkesin parmak şeyi hassasiyeti aynıdır. Bu değişmiyor işte. Anlatabildim mi? Dolayısıyla bir insanın bileği de şu, böyle bükülebilir ama şu açıya bükülmez. Tutarken sıkı tut. Bak şimdi şuraya geldiğimde bırak. Buraya daha fazla bükülmez. Ben bileğimi çevirdiğim anda eğer sıkı tutarsa onun yaşadığı baskı şuraya doğru olduğu için şunu yaşıyor.
Evet.
Dolayısıyla beni bırakmak zorunda kalıyor. Yani biz güç kullanmıyoruz. Onun yönlenemeyeceği, bileklerini, eklemlerini daha fazla çeviremeyeceği, tamam mı? Kitleneceği noktaya yönlendiriyoruz. Hepsi bu. Başka bir şey. Ve burada it çek yapmadığım için, gücünü itip çekmediğim için, ağırlığını taşımadığım için sadece şurayla bir işim yok. Sadece bunu kullanıyorum. Sonra çıkıyor. Velev ki buradan çıkamadım. O zorla. Bazıları çok kurnazdır. Bir de yanlış yaptın denersin, dirseği attırmamaya çalış. Ha, aynen. Yönlen. O zaman yönümü değiştirebiliyor olmam lazım. Bam.
Çıtırsa. Çıtırsa ama yani.
O yönlendirmeleri öğreteceğim ekstra. Yani adam tam denedim olmadı gibi olmadı hemen hop tekniğin değişmesi lazım. Bu dirsek atmayı biraz çalış.
Tamam hocam.
Tamam, kapatalım.